Doğum yolculuğunda olan sevgili gebeler, anne adayları, hepinize merhaba. Bugün doğuma hazırlık yaparken sıklıkla tekrar ettiğimiz çömelme egzersizine bakacağız. Bir gidelim bakalım neler yapıyoruz. Çömelme önemli hareketlerden bir tanesi. O yüzden de tekniğinin doğru kullanılması gerekiyor. Gebeliğinin ilk trimesterını atlattıktan sonra bütün haftalarda tekrar edebileceğin bir pozisyon. Aslında ilk trimesterda da tekrar edebilirsin fakat doktor onayı gerekir. Her ne olursa olsun hareketlere başlamadan önce seni takip eden doktorundan onay almalısın ki süreci sağlıklı takip edebilelim. Şimdi tekniklerine bakalım. Ayağın omuz genişliğinde açık, parmak uçlarını hafifçe dışarı doğru yönlendirdin. Dizinde herhangi bir problem varsa, bir sakatlığın varsa mutlaka dikkat ederek çalışmalısın. Onu da duvara yaslanıp göstereceğim zaten nasıl tekrar edebiliriz diye. Şimdi yavaşça kalçayı aşağıya doğru indirdin. Neden yavaş diyorum? Diz eklemini gözettiğimiz için tamamen gebelikle çok alakası olmayan bir konu yani bu. Dizlerini dışarı doğru yönlendirmelisin. Bunu kolay yaptığımı düşünüyorsanız sadece karnıma yastık soktuğumda bile aslında zor olduğunu anlıyorum. Dirseklerini dizlerinin arasına yerleştirip dışarı doğru iteklemelisin ki kürek kemiklerini birbirine yaklaştırabilesin. Yukarı kalkarken yavaşça ellerini dizine yerleştir ve sakince yukarı kalktın. Tek başına yapamıyorsan eş desteği alabiliriz. Nefes aldın ve nefesini boşaltarak yavaşça aşağı in. Tekrar edemiyorsan, oturup kalkamıyorsan birazdan göstereceğim duvar çalışmasında yine çalışabilirsin. Dirseklerinden dizlerine dışarı doğru itekledin. Nefesi burada boşalttın ve yavaşça yukarı kalktığında nefes aldın. Bu otur kalkları lütfen ama lütfen yavaş yapın, olur mu? Sakince aşağıya doğru indin. Tekrar sayılarını zaten göreceksin. Tekrar sayılarını mümkün olduğu kadar düzgün yapmaya çalışabiliriz. Dirseklerini, dizlerini dışarı iteklemek için kullandın. Göğsünü açtın. Ve de yavaşça yukarı kalktın. Diğer varyasyonunu görmek için duvara gideceğiz. 36. haftaya kadar aslında duvara yaslanmadan bu hareketi tekrar edebiliriz. Yine eş desteği alabiliriz. Yine toptan destek alarak kullanabiliriz aslında. Duvara ne zaman yaslanıp egzersizi tekrar edelim? Aslında 36. haftadan sonra o tarafa doğru yaslanıp yapmakta fayda var. Onun öncesinde toptan destek alabiliriz. Eşten destek isteyebiliriz. Bir sandalye yanımızda bulundurabiliriz yukarı kalkarken. 36. hafta itibariyle bu hareketi olduğu gibi duvara taşıyabiliriz. Bacaklarının arası yine omuz genişliğinde açık. Sakince aşağıya doğru gövdeyi indireceğiz. Kontrollü indin, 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 indin. Nereye kadar? Kalçan ve bel boşluğun kapandığını hissettiğin yere kadar. Omuzlarını geriye doğru iteklemeye çalış ve nefes boşalt. Burada kalma süren 30 saniye ile 1 dakika arasında durabilir. Ellerini duvardan destek alıp yavaşça yukarı kalkabilirsin. Dizlerinde bir problem varsa yine dikkat etmelisin. Sakince aşağıya doğru indin. Eğer dizlerindeki sıkıntı büyükse yarım aşağıda kalabilir. 30 saniye yine burada bekleyebilirsin. Yavaşça aşağıya doğru inmeye devam ettiğinde dizlerinde bir problem olmadığından emin ol.
Bu ağrılar, dizdeki ağrılar çoğunlukla gebelikte ödemden dolayı sanki sakatlıkmış gibi kendini gösterebilir. Basınçtan da ağrıları yoğun olarak hissediyor olabilirsiniz. Hakikaten karnımda bir şey varken bile zorlanıyorum. Çünkü alan daralıyor ve hareket eksenin aslında küçülüyor. Dolayısıyla tekrar ederken çömelme egzersizlerini bu duruma yenilmeyin. Çünkü egzersiz bizim için önemli. Sıklıkla tekrar edilmesi gereken egzersiz grubunda. Sizi detayların içinde boğmamak adına teknik olarak böyle yapmalısın, şöyle yapmalısın, bu aslında şuna yarıyor demek istemiyorum. Çünkü çömelmenin durumu artık hepimiz için bilinen bir gerçek. Dolayısıyla hareketi mümkün olduğu kadar tekrar etmeye çalışalım ki süreç bizim için kolaylaşıyor olsun. Çömelme hareketiyle ilgili merak ettiklerinizi, yorumlarınızı, ağrılarınızı, duygu durumunuzu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Orada buluşmak üzere. Hoşça kalın.